Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 11 Nisan 2022 haftanın ilk iş günü pazartesi günü akşam bir programda daha birlikteyiz. Bugünkü programımızın başlığı KIYAMET Mİ KOPACAK? Tabii kıyamet dediğimiz zaman daha çok çocukluğumuzdan beri toplumun şuur altında oluşan bir anlayışla bizim aklımıza hemen dini bir söylem geliyor. Dini bir söylem geliyor ama yani işte Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Önce bir fıkrayla başlayalım. İşte hoca demişler, kıyamet ne zaman kopacak? Vallahi demiş, hanım öldüğünde küçük kıyamet kopacak. Ben öldüğümde de demiş büyük kıyamet kopacak. Yani hanım öldüğünde küçük kıyamet kopacak. Ben öldüğüm zaman da büyük kıyamet kopacak demiş. İşin böyle şey tarafı, fıkralarla anlatılan hoş tarafını bir kenara bırakırsak, bizim şeyh tayfasından birisi, yani cemaat şeyhlerinden birisi kıyamet kopacak dese gülüp geçilirdi belki. Geçilebilirdi. Ama Batı'nın aklı başında olanları, ilim adına konuşanları, ilim adına yazıp çizenleri de tarihin sonu geldi, dünyanın sonu geldi diye çığlık atmaya başladı. Esasında bu çığlığı yıllardır atanlar da var ama pek ciddiye alınmamıştı. Tabii bizde, bizim dünyamızda, yani İslam aleminin dünyasında işte şeye göre, anlayışa göre önce Mehdi gelecek, 7 yıl sonra da kıyamet kopacak. Ya biz böyle şartlandırılmışız. Mehdi olayı önemli. Yani burada Mehdi olayı önemli. O zaman yani Mehdi dünyayı 7 yıl yönetecekmiş. Kıyamet alametlerinden biri sayılan Mehdi'nin gelmesi olayı bizdeki Mehdi adayı sayısını da arttırıyor. Yani bizdeki Mehdi adayı sayısını da arttırıyor. Birkaç örnek vermek gerekirse, kendisini bazen doğrudan, bazen dolaylı olarak Mehdi ilan edenlerin sayısının artışına da bakarsak kıyamet çok yakın. Ne var ki Bazen dolaylı, bazen dolaysız kendini Mehdi ilan ettiren Fethullah'ın boynuna Mehdilik yerine terör örgütü elebaşı sıfatını taşıyan yafta asıldı. Bırakın dünyayı yönetmeyi, kendini yönetemez hale geldi. Bizden kopardığı gençlerimizle, topluma yaydığı ikiyüzlülükle, topluma yaydığı sinsilikle, topluma yaydığı şüpheyle, evhamla, şeyle kaldı. Kendisi de şimdi orada yanına girip çıkanların dan dolayı herhalde evhamlı, şüpheli bir hayat geçiriyor olmalı. Onu biz bilemeyiz. Yani böyle kendisini direkt ya da dolaylı olarak Mehdi ilan eden Fethullah'ın boynuna meftilik yaftası değil, terör örgütü elebaşı yaftası asıldı. Şimdi o yaftayla dolaşıyor, o yaftayla da ölecek. Mehdi adaylarımızdan birinin vaziyeti coğrafyası, yani son durumu bu. Rivayete göre Şeyh Nazım Kıbrisi'ye sormuşlar. Siz Mehdi misiniz? Hayır demiş Kıbrisi. Ardından da eklemiş. Gerçi bu soruyu gerçek Mehdi'ye sorsanız o da hayır derdi. Yani şeyhe soruyorlar, Şeyh Kıbrisi'ye soruyorlar, siz Mehdi misiniz? O da diyor ki, hayır ben Mehdi değilim diyor. Ama bu soruyu gerçek Mehdi'ye de sorsanız o da hayır ben Mehdi değilim derdi. Artık nasıl anlarsanız, nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Bu şeyhimizin ölümünün üzerinden de 8 yıl geçti. Yani dünyayı terk mekan edişinin üzerinde de 8 yıl geçti. Şimdi spor kulübü taraftarlarını andırırcasına, özellikle işte Fenerbahçe, Galatasaray maçlarını falan düşün, o sislerin bilmem şeylerin arasında falan kendinden geçmiş, coşmuş o şeyin taraftarları andırırcasına, tabii hadi spor camiası kulübü taraftarı demeyelim, o belki biraz teşbihte hata olmaz der atalar ama gene de hatalı olduğunu düşünelim. Pardon, müritlerine geliyor, geliyor diye şarkı söyletiyor. Sanki Fenerbahçe maçında çıkmışlar. İnsanlar kendinde geçmiş o fanatiklikle, o coşkuyla geliyor, geliyor diye şarkı söyletenin akıbeti de merak uyandırıcı bazılarına göre. Umarız akıbetleri 12 Eylül darbecileri tarafından darbe arifesinde Türk gençlik hareketlerinin en önemlilerinden birinin köküne ayran suyu dökmekle görevlendirilen işi bitince de yine darbeciler tarafından Çanakkale'ye sürülen ve 1975 yılında Mehdi daha çocuk dediği iddia edilen selefine benzemez. Yani fanatik spor kulübü taraftarları gibi kendisini şarkılarla karşılatan Hazrete göre de, onun selefine göre 1975 yılında Mehdi daha çocukmuş. 1975 yılının üzerinde 25 yıl orada var, 22 de burada var, 47 yıl geçmiş. Yani bunlar da bunu bekliyorlar. Yani Mehdi'yi bekliyorlar. Belki işte o zaman da 15-20 yaşında olduğunu düşünürseniz herhalde şimdi 60'lı yaşlarında bir Mehdi aramızda dolaşıyor olmalı. Tabii bizde böyle Mehdilik hikayeleri çok. Her şey, hepsi demeyelim de kendisine tabii bunları söyleyenlerin Mehdiliklerine bakın ki Almanya'da ben bir şeye görmüştüm. Almanya'daki kurumlarının başındaki adam bundan yani 25 yıl kadar önce 1,5 milyon markı alıp Amerika'ya tüymüştü. Şimdi bunları konuşan yok. İşte efendim gitmiş yani 12 Eylül öncesi, 12 Eylül öncesi o günkü gençliğin dinamizmini düşünün. Ve Türkiye'ye gelmiş geçmiş en samimi gençlik hareketlerinden biri olan gençlik hareketini düşünün. Onun başındaki lideri alıp cezaevine tıkacaksın. Mama tıkacaksın. Peki o gençliği nasıl kontrol edeceksin? Nasıl sünepeleştireceksin? Ha, bu Şeyh Hazretlerinden biri de bunun için görevlendirildi. İşte rivayetin bini bir para. Sarhoş gelmiş kapısına elini öpmüş de sarhoşluğu bitmiş. Yok işte albay yarbay gelmiş orayı basmak için de kontrol etmek için de albay hemen şeyhin eline sarılmış öpmüş falan filan. Ha. Şeyh Hazretleri kullanıldı. Son kullanış tarihi geldi. Görevini yaptı. Hadi dediler yallah Çanakkale'ye. Orada uzunca bir süre sürgünde kaldı. Ama ne yapalım ki? Şey bu, toplum yapımız bu. Ve arada 50 yıla yakın bir zaman 40 küsür yıl geçiyor. 40 küsür yıl geçiyor. Biz daha hala Mehdi bekler anlayışı içerisinde kendimizi idare ediyoruz. Neyse efendim, yani bize ait konumuzu sapıtmayalım. Konu neydi? Kıyamet mi kopacak? Yani bu sorunun cevabını arıyoruz. Ha, bu sorunun cevabı bizimkiler ilimden çok şeyle, hamasetle, dini hamasetle karşıladıkları için ha bizdeki şey bu. Yani kıyamet alametlerinden biri de Mehdi'nin gelmesi. Mehdi olayı gelmesi. Bizde de işte Mehdi'liğe talip olanların birkaçının şeyini aktardık. Şimdi gelelim Batı'da kıyamet kopacak senaryosu yazanlara. Onu da Roman gazeteci Marius Gihels'ın tarihin sonuna tanık olabiliriz başlıklı makalesinde bu iddianın 69 yaşındaki Amerikalı sosyolog ve siyaset bilimci Francis Fukuyama tarafından daha önce dile getirildiğini yazıyor. Ve şimdi yazar tarafından Ukrayna'daki savaş bağlamında yeniden yorumlanıyor diyor. Giles'ın eleştirel bir filozof olan 93 yaşındaki Noam Chomsky'nin de insanlık tarihinin en tehlikeli noktasına yaklaşıyoruz uyarısına dikkat çekiyor. Giles'ın anlatımının satır başları şöyle. Chomsky'nin ABD dış politikasının ikiyüzlülüğünü ve çelişkilerini küçümsemesi kitaplarından en az birini okuyanlar tarafından çok iyi bilinir. Ancak Chomsky şimdi Ukrayna'da olanların canavarca bir şey olduğunu iddia ediyor. Chomsky, James Baker ve eski ABD Başkanı George W. Bush'un Gorbaçov'a NATO'nun genişlemesini yalnızca Doğu Almanya ile sınırlama konusunda verdiği sözler hakkında çok fazla yalan söylediğine inandığını, Putin'in Ukrayna'nın Batı tarzı demokratikleşmesinden dehşete düştüğünü, ancak ABD'nin de bir dizi vahşet işlediğini kabul ettiğini söyledi. Solcu filozof yalnızca bir iklim felaketinden değil, aynı zamanda nükleer savaş tehditlerinden de korkuyor. Solcu filozof yalnızca bir iklim felaketinden değil, aynı zamanda nükleer savaş tehditlerinde de korkuyor.
Tarihin sonuna tanık olabiliriz. Batı ideolojisinin üstünlüğünün sonunu öngören fütürologun bugünkü sözlerini öğrenene kadar Nova Rusya bölgesinin kurulmasını öngören başka bir vizyoner olan Huttenko medeniyetler çatışmasını öngörüyor. Bizim Mehdi de neydi? Medeniyetler arası diyalog diye yola çıkmıştı. Bu Huttenko da medeniyetler çatışmasını öngörüyormuş. O da fikirleri için hapse girmiş. İlk olarak 1967'de tutuklanmış. Daha sonra hücreyi en çok okunan Amerikalı yazarlardan biri haline gelen Norman Mailer ile paylaşmış. Bilim adamının Bianco'dan daha popüler olan ve dil teorilerinde çok siyasi çatışmalarıyla tanınan babasının günümüz Ukrayna'sında doğduğunu ve Çarlık ordusuna katılmayı reddettiği için 1913'te Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ettiğini çok az kişi biliyor. Annesi Belarus'ta doğdu. Bu yüzden Ruslara karşı genetik bir nefreti var. Ukrayna'da savaşın başlamasından bu yana Vladimir Putin'in suçlu saldırganlığını açıkça kınadı. Tabii bu kesin ifadeler Roman yazarda aktardığımız için öyle algılansın, yani bize ait değil. Vladimir Putin'in suçlu saldırganlığını açıkça kınadı. Bir video diyaloğunda Chomsky bir gazeteciye insanlık tarihinin en tehlikeli noktasına yaklaşıyoruz. Artık dünyadaki insan yaşamını yok etme olasılığıyla karşı karşıyayız dedi. Bizdeki de işte Mehdi 7 yıl dünyayı yönetecek, ondan sonra kıyamet batacak falan, yani kıyamet kopacak falan şeyi hatırlayın. Onun uyarısı sert. Tıpkı Fukuyama'nınki gibi elbette ilerici düşünürlerin korkularını yaymakla suçlanabilirim diyor Roman yazar. Bunları ilerici olarak nitelendiriyor. 30 yıl önce tarihin sonu geldi diye konuşmuş, yazmış Chomsky. Bugün işte bu savaş vesilesiyle bu Chomsky'nin fikirleri yeniden ön plana gelmiş ve 90 küsür yaşında olan Chomsky de 93 yaşında olan Chomsky de 30 yıl önceki iddialarını, fikirlerini şimdi yeniden gündeme taşıyor 93 yaşında. Tabii bizim şeyhler 30 yıl önce ne söyledi? Hangi öngörüleri gerçekleşti, bugüne geldik? Mehdi ilan edilip ortaya çıkan kepazeliklerin dışında hangi şeyleri ön plana çıktı? O da ayrı bir mesele.
Ama başkalarının ne dediğini bilmiyorsak onların fikirlerinin talihsizlikleriyle nasıl savaşabiliriz? Yani siz başkalarının ne dediğini bilmiyorsanız, başkalarının dünya ile ilgili yorumlarından habersizseniz, dünyaya nasıl baktıklarını bilmezseniz, işte Mehdi kavramını bilmezseniz, neyin kastedildiğini bilmezseniz, işte bu Chomsky'nin, Norman Mailer'ın ve benzerlerinin ne düşündüklerini bilmezseniz, yani batılı düşünürlerin ne düşündüklerini bilmezseniz nasıl geleceği yorumlayacağız? Geleceğe nasıl bakacağız? Ve onların o talihsiz fikirleriyle diyor nasıl savaşacağız? Hala yıkıldığını görmediği imparatorlukların külleri ve sis evreninde yaşlı Chomsky'de bir ümit ışığı var. Ya da bir ümit taşıyor. Neymiş o? Gençler her türlü savaşa karşı çıkıyor. Yani ümidi bu. Gençler her türlü savaşa karşı çıkıyorlar. Tabii batılı olduğu için bir tek bizdeki Mehdi savaşlarına da karşı çıkıyorlar mı? Onu da bizim gençlere sormak lazım. Fukuyama Ukrayna'yı iyi biliyor. Profesör olarak orada birkaç üniversite programı geliştirdi. Çok az insan onun Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği siyasetinde doktora yaptığını biliyor. Son konuşmalarında yüce kabusunu itiraf etti. Çin ve Rusya'nın dünya üstünlüğü için birlikte çalıştığı bir dünya, yani son kabusu buymuş. Çin ve Rusya'nın dünya üstünlüğü için birlikte çalıştığı bir dünya, Tayvan'ın da Çin tarafından işgal edilebileceğini düşünmekten korkuyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın geri kalanı Rus-Çin hegemonyasını engellemezse o zaman tarihin sonunu sağlarlar diyor. Yani burada ne var? Bir dünya üzerinde oynanan üçlü bir hegemonya var. Rusya, Çin birlikteliği ve Amerika. Ve Batı diyor Rusya, Çin birlikteliğini engellemezse o zaman işte tarihin sonu, insanlığın sonu gelmiş olacak. Neyle gelecek? Nükleer silahlarla gelecek. Ya da öbürleri çıldıracak, nükleer silah kullanacak. Nasıl Japonya'da yani 1940'ların kıyameti sayılabilecek, yani atom bombası Japonya için bir şey değil miydi? Kıyamet değil miydi?
İşte bugünün kıyameti de nükleer ve biyolojik silahlar dünyanın sonunu getirecek. Yani bunlar Francis Fukuyama bugünü 30 yıl önce gördü, öngördü. Demir Perde'nin çöküşü sırasında yazdığı Tarihin Sonu ve Son İnsan adlı kitabında Batı ideolojisinin üstünlüğünün uzun sürmeyeceğini, bak Sovyetler dağılmış, Demir Perde yıkılmış, adam kitap yazıyor, Tarihin Sonu ve Son İnsan adını veriyor kitabına. O kitabında Batı ideolojisinin üstünlüğünün uzun sürmeyeceğini ve eski çatışmanın yerini başka bir kültürel veya medeniyetsel çatışmanın alacağını duyurdu. 30 yıl önce bunlar söylemiş. İşte bugün Batı ideolojisinin üstünlüğü bitti. Avrupa sindi. Küresel operasyon yapacak güce değil. Amerika'yla biraz önce saydığımız Rus-Çin blokunun arasında sıkışmış, iki dişinin arasında sıkışmış, kıvranıp duruyor. O zaman işte o kitabında Amerikan ideolojisi de bitti. Amerikan ideolojisi insanlar zulümden başka bir şey vermiyor. Vahşetten başka bir şey vermiyor. O zaman öyleyse dünyayı kurtaracak bir şey değil. Ve o üstünlük de Rusya ve Çin'in güçlenmesiyle ve birlikteliğiyle o güç de bitiyor. Gücün de sınırına gelinmiş bulunuyor. Ve bunun yerine şimdi başka kültürel ve medeniyet çatışmalarının alacağını duyurdu diyor. Şimdi efendim gördüğünüz gibi tabii şeyden beri, işte Ukrayna Savaşı'nın başından beri gelinen nokta, yapılan tahminler, yapılan şeyler, işte adam 30 yıl önce kitap yazmış, işte Batı'nın üstünlüğü uzun sürmeyecek diyor. Bugün haklı çıkıyor. Haklı çıktığı için de o kitabı bugün yeniden, o günkü fikirleri yeniden gündeme geliyor. Fikirleri gündeme geldiği gibi adamın kendi de ölmemiş, 93 yaşında henüz ve bugün de başka öngörüde bulunuyor. Eğer diyor işte Rusya ve Çin birlikteliğini Batı engelleyemezse, önleyemezse dünyanın işte bir başka sonu ve insanlığın sonu olabilecek. Ya burada bir çatışma çıkacak. Yani bu çıkacak çatışma ya nükleer bir çatışma olacak ya işte veya biyolojik silahlar kullanılacak ve insanlık kendi kendisini demeyelim çünkü milyarlarca insanın bir günahı yok. Üç ahlaksız şer gücünün nükleer veya biyolojik silahlarla çatışması sonucu insanlığın gücü sonu gelecek diyor. İşte başkaları da sosyolojik olayları değiştirerek, değerlendirerek bilimsel açıdan bakıyorlar olaya. Bizimkiler de işte başka bir açıdan şey yapıyorlar, bakıyorlar. Ama hem Batı dünyasında hem İslam dünyasında kıyametin geldiği, yaklaştığıyla ilgili ortak bir kanaat var. Gerekçeleri farklı olsa da. Yani bizimkilerde ne var? Absürt. Binayla zina çoğalırsa kıyamet kopacak. Yani çocukluğumuzdan beri bu tip masallarla büyüdük. Normal ortalama insanların arasında. İşte şeyhler, din adamlığı geçinenler, şey yapanlar benzer bir yığın şey söylüyor. Veya gerçek din adamlığı yapanlar başka bir şeyler söylüyor. Ama işte Batı'nın da kimyasal ve biyolojik silahların yanı sıra nükleer silahlar ortada. Sonuç itibariyle gerekçeleri farklı olsa da İslam dünyası ve Batı ile birlikte Rus, Çin şeyi dünyanın sonunu getirecekleri gibi bir kaygı uyandırıyorlar. Oysa tam da bu noktada insanlığa umut olacak. İnsanlığa refah vaat eden bir düşünce yapısına ihtiyaç var. Düşünceye ihtiyaç var. Dileriz insanlık öyle bir düşünceyi ve öyle bir düşüncenin dünyaya hakimiyetini görme şansına sahip oluruz. İnsanlık bunu görür diyelim ve bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat 19'da buluşuncaya kadar hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar diyoruz.